Men zanne ennehu bi gayri züllil cehdi bezlil cehdi fi't ta'ati yebluğu şey'en mined derecat fekad ramel muhal. Evliyaullah ittifakla şöyle buyurmuşlar. Kim ibadetler hususunda, Allah'a karşı itaat hususunda bütün cehdü gayretini ortaya koymaksızın yüksek derecelere ulaşacağını zannediyorsa okunu muhale atmıştır. Yani boşa kürek sallıyordur. Boşu boşuna uğraşıyordur. Bir insan nefsini Allah'a itaate zorlamadıkça hiçbir zaman yüksek dereceler elde edemez. O yüzdendir ki tarikata bile girsek, ibadetler hususunda kendimizi zorlamadığımızdan dolayı 5 sene değil 50 sene geçse yine de bizde bir değişiklik olmuyor. Bu kapıya nasıl girdi aynı devam ediyor hala. Aynen yalan huyu vardı, yalan huyu devam ediyor.
Okundu, okundu.
Kandırma huyu vardı, hala devam ediyor. Yemin ederek mal satıyordu, hala yemin ederek mal satıyor. Gıybet yapıyordu, hala gıybet yapıyor. Hiçbir değişiklik yok adamda. 20 sene, 30 sene, 50 sene. Değişemiyoruz. Niye değişemiyoruz? Çünkü ibadetler hususunda çok gevşeyiz. Ya sadece küçük bir misal koyacağım. Hepimiz göreceğiz kendimizin ne olduğunu. Bakın. En az bir aydır. En az bir aydır. Havalar serin. Günler kısa. Kaç gün oruç tuttuğumuzu koyalım ortaya, işte bu kadar ya. Biz tarikat ehliyiz. Kaza oruçları olan adamı zaten konuşmuyorum bile ya. O adamın zaten mevzumuzla alakası yok. Kaza orucu olan bir adam bizim konumuzun dışında. Kazası yok, nafilelere de gayret ediyor. Pazartesi, perşembe oruçlarını kaçırmıyor. Her ayın 13, 14, 15 eyyamı bil oruçlarını tutuyor. Gibi böyle faziletli oruçlar. Tutmadıysak işte halimiz ortada ya. Oruçtan yana halimiz ortada. Namazdan yana halimiz ortada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam farz namaz kılıyordu. Bak önünde sünnet, sonunda sünnet, revatip sünnetler var. Değil mi? Gece kalkıyordu, teheccüd kılıyordu. Yatmadan önce kabir nur namazı kılıyordu. Değil mi? Oturarak kılınıyor. Oturuyorsun. <coughs> Tahiyyatta oturduğun gibi oturuyorsun. 2 rekat namaz kılıyorsun. Rükûyu başınla yapıyorsun. Secdeyi normal yaparak 2 rekat namaz kılıyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biraz daha geriye gel. Evvabin namazı var akşam namazından sonra. Burada olduk mu kılıyoruz. Burada olduk mu kılıyoruz. Evde tek başınayken ne yapıyorsun?
Buradan olacak. Hepimiz birlikte kılıyoruz zaten. Sen de arada otursan göze batacaksın. Abla hayırdır ya? Kalk kalk evvabin. Biri çatacak sana burada. Burada bırakmazlar adamı rahat. Ama evdeyken kılıyor musun o evvabini? Biraz daha geriye gel. Efendimiz kuşluk namazı kılıyordu. Öğlen ezanına 2 saat kala değil mi? Yani faziletli vakti. Kuşluk namazı. Biraz daha geriye gel. İşrak namazı. Camiye girdin, tahiyyetül mescid namazı. Abdest aldın, abdeste şükür namazı. Efendimiz canı sıkıldı mı, bir şeye üzüldü mü, bir şeye daraldı mı namaza koşardı. Namaz kılardı hemen. Huzuru, selameti namazda bulurdu. Biz farzları kılıyoruz, namazın sünnetlerini bile kırpıyoruz belki yani.
Hocam cumalar kırpılıyor burada.
Nasıl?
Cumalar kırpılıyor burada.
Nasıl kırpılıyor?
10 rekat kılınıyor demek istiyor.
İzmir'de 10 rekat kılınıyor.
Onu söylüyor.
Ha?
İzmir'de 10 rekat.
10 rekat kılınıyor.
Cuma 10 rekat zaten.
Öğlen namazı
Ama Cuma'nın bir takım şartları ihtilaflı olduğu için Hanefi mezhebinde ihtiyaten 4 rekat daha zuhru ahir son öğlen namazı kılıyoruz. Peşine de 2 rekat vaktin son sünneti, yani Cuma'nın sünneti, son sünneti 6 mıdır 4 müdür? İhtilaflı bizim mezhebimizde. İmam Ebu Yusuf Hazretleri 6 rekattır diyor Cuma'nın son sünneti. O yüzden bir iki rekatta vaktin son sünneti diye 2 rekat daha kılıyoruz. 16 rekat kılıyoruz. Evet, İzmir'de bu iş de aynı ama biz nafileleri konuşuyoruz artık yani. Evet, demek ki ibadetlerde gayretsiziz. Zekatları vermeyi geçtik. Yani farz olan zekatı geçtik biz. Nafileleri vermemiz lazım değil mi? Sadaka vermemiz lazım. Ama hala zekatla problemi olan Müslümanlar var. Zekatını hesaplamıyor bile adam. Ben diyor fakire yardım ediyorum. Fakire istediğin kadar yardım et. Zekat niyetiyle vermediğin sürece olmaz bu iş. Evet, demek ki bir insan bütün cehdü gayretini taatler, Allah'a ibadetler hususunda ortaya koyup gayret edip nefsini sıkıştırmazsa hiçbir dereceye ulaşamaz. Kendimizi kandırmayalım. İşte ortada ya, iş ortada yani. Bu tarikat, büyüklerimiz diyor ki bu tarikat kimi insanı bir anda en yüksek derecelere çıkartır. Ya bir anda en yüksek derecelere çıkartan bir tarikatın içerisindeyiz. Yıllar geçmiş, biz hala ya bırakın ilerlemeyi, geriye doğru adım atıyoruz yani. Kötü alışkanlıklarımızdan geçemiyoruz Allah rızası için.
Yalanı bırakamıyoruz, gıybeti bırakamıyoruz, dedikoduyu bırakamıyoruz, sigarayı bırakamıyoruz. Artık içki kumar demeyeceğim yani, bu burada yoktur da.
Allah korusun.
Ama bu sigara da başımızın belası yani. Adam yıllardır derviş ya. Halen sigara içeceğim diye uğraşıyor ya. Bırak Allah'ını seversen. Sen geçsen bunları. Sen daha üstüne üstüne ibadetler ilave etmen lazım ama sen nelerle uğraşıyorsun? Yani nefsimizi görelim diye konuşuyoruz bu işleri. Kendimizi bir şey zannetmeyelim diye konuşuyoruz. Yani ibadetlerde çok acayip bir gayret içerisinde olmayan kimse bilsin ki hiçbir derece yükselemez manevi olarak. Ben yükseliyorum. Şeytan sana öyle gösteriyor. Şeytan sana süslüyor. Hiçbir şey yükseldiğin yok. Hiçbir şey yükseldiğimiz yoktur yani. İbadetlerde çok gayretli değilsek. Ve kîle eydan.